Merhaba, ben Nilgün Önal Çetin. Özel İsmail Kaymak Eğitim Kurumları'nda on beş yıldır İngilizce öğretmenliği yapmaktayım. Bir öğretmen çocuğu olarak dünyaya geldim ve bu yüzden her zaman mesleğimin ne kadar onurlu, ne kadar kutsal bir meslek olduğunu bilerek yetiştim. Çalışmaya başladığım ilk yıldan itibaren İsmail Kaymak'ın bir parçası olmaktan her zaman gurur duydum. Mesleğimizin saygınlığını hissettiren bir yönetim çatısı altında olmak, öğretmenliğin bir yarış değil, dayanışma ve güven ortamında birbirimizden beslenerek daima daha iyiye doğru ilerlemek olduğunu öğretir bizlere. Bu yüzden bizler de hissettiğimiz bu sıcaklığı gerçek bir aile ortamında aktarabiliriz öğrencilerimize. Yabancı Diller Bölümü olarak katıldığımız pek çok ulusal ve uluslararası etkinlikler vardır. Öğrencilerimiz ortaokulda İngiltere Dil Olimpiyatlarına, İngilizce Dil Şampiyonası'na, İngiltere Yaz Okulu, tiyatro, çeşitli münazara ve konferanslara katılarak İngilizceyi gerçek anlamda deneyimleme fırsatı bulurlar. Aynı zamanda her yıl hazırlandıkları uluslararası sınavlarda da üst düzey başarılar elde ederler. Dünyaya açılan bir kapıdır İsmail Kaymak. Öğrencilerimiz bu kapıdan girerler, dil bilmenin değerini bilen, farklı kültürlere saygı ve hoşgörüyle yetişen dünya bireyleri olarak uğurlanırlar. Hayata donanımlı bir başlangıç yaparlar.